Işıklandırılmış. Biz söylediğimizi yaparız. iki bin dokuzda vaat edip yapamayıp şimdi tekrar vaat etmiyoruz. Ne dediysek, ne yapmamız gerekiyorsa, neyi yapabileceksek onları vaat ediyoruz. Gelir gelmez üniversite yolumuzu da inşallah güzel bir görünüme kavuşturacağız. Evet, burayı da kadınlarımız için meslek edindirme kursları okulu atıl vaziyette duruyor. Kadınlarımız için ve Orhan Gazi ve Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan bu sit alanı içerisindeki bütün binaları Safranbolu'daki gibi bambaşka bir görüntüye kavuşturmak. Başbakanımız ne dedi? Bundan sonra dedi yerel mimariyle, Osmanlı mimarisiyle yapılmış bütün binalarımızı restore edeceğiz dedi. İnşallah ben Kültür ve Turizm Bakanı'ma gittiğimde oradan dolu dolu ödeneği alırım. Ben buna inanıyorum. Evet, bunu başaracağız inşallah. Bunu başaracağız. Bizim dönemimizde üç tane restore edilmişti. Bu dönemde bir tane otuz Ağustos gibi o bayramlarımızı da festival coşkusuyla. Şimdi diyorlar ki AK Parti bayramları kaldırdı. Ya böyle bir şey olur mu? Hiç İstanbul'a gitmedin mi sen? yirmi dokuz Ekim'i nasıl kutluyor Büyükşehir Belediyesi? Sultanahmet'in ve Feshane'nin havasını buraya getirmek. O bir aylık manevi havayı dolu dolu, coşkulu bir ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızla cem olacağız, birlik olacağız orada. İftar açacağız. Feshane çadırında da çeşitli etkinliklerle Ramazan'ı manevi havasını dolu dolu vatandaşlarımıza yaşatacağız inşallah. Böyle bir anlayışımız olmayacak. Bizim dönemimizde bir tek etnik unsur olacak. Bir tek etnik unsur. Etnik Akçakocalı. Bu memlekette Laz, Kürt, Türk, Rizeli, Hemşinli, Ordulu, Gürcü, Çorumlu, Kastamonulu, atladığım var mı? Roman, Gürcü. Şimdi atlarsak alınabilirler belki, yani tamamlayın diye söylüyorum. Ayrımcılık olmayacak. Hepimiz Akçakocalıyız. Birbirimizin düğününe gidiyoruz, cenazesine gidiyoruz, kız alıp veriyoruz, aynı havayı soluyoruz. Aynı memlekette, aynı kaldırımlarda yürüyoruz. Hepimiz Akçakocalıyız benim için. Tek çok da güzel çalışıyordu Umut Işığı. Maalesef gelir gelmez o ışığı söndürdüler. Dönemimizde o ışığı tekrar yakacağız nasip olursa. Voltajını da arttırıyoruz. Hem burs vereceğiz üniversite öğrencilerimize, hem giyim, hem gıda, hem de ev eşyası yardımı yapan bir birim olarak aktif bir şekilde Umut Işığı tekrar çalışacak, canlanacak. Bunu da başaracağız inşallah. Sizlerin duası sosyal hayatın içine tekrar çekeceğiz onları. Evet, okullarımızın spor malzemesi yardımı ve sporcu bir başkan bunu tabii yapar. Ya bu kadar şeyi nasıl yapacaksın? Bazıları söylüyormuş. Nasıl yapacak? Sen nasıl yapacaksın? Ben İktidar Partisi'nin belediye başkanı adayıyım. Benim arkamda başbakanım var. Ne vaat etmiş de yapmamış bugüne kadar. Ne demiş de yapmamış.
Benim arkamda yapanların milletvekiliyim ben. Onu sen düşüneceksin. Ben düşünmem öyle bir şey. Borç üzerinden siyaset yapıyor muyum? Borç üzerinden oy toplamaya çalışıyor muyum? Hayır. Yapacaklarımızla, yapacağımız hizmetlerle ve büyük projelerimizle. Anketler onu birinci gösteriyor, kazanacak. Bizim yaptığımız analizlerde de inşallah sizlerin duası ve desteğiyle bu yarışı önde tamamlayacağız gibi gözüküyoruz. Dolu dolu ondan faydalanacağız nasip olursa. O sıkıntıdan da hem köylerimiz kurtulacak. Şunu da söyleyeyim, derelerimiz çok cılız akıyor biliyorsunuz. İnşallah daha coşkulu akacak. Neden? Çünkü şu anda köylerimiz sularını derelerin kaynaklarından kullanıyor. Dereler cılız bir şekilde akıyor. Barajlar bittikten sonra bu barajımız bitiyor nasip olursa. Öbürünün de temelini atacağız. Bütün köylere de barajdan su vereceğimiz için artık o kaynaklardan su kullanımı olmayacak ve derelerde daha, daha coşkulu bir şekilde akacak. Parti belediyelerinde vardır. Ben biliyorsunuz eczacıyım. Haftanın bir günü nöbet tutuyorum. İşte bu birimde nöbet tutacak gece gündüz. Aradığınız zaman, vatandaş aradığı zaman, bir problemini ilettiği zaman anında not alacak ve bütün belediye ekipleri anında oraya müdahale edecek. Çok hızlı bir şekilde. Aklınıza ne geliyorsa. Her türlü problemde Beyaz Masa aktif bir şekilde inşallah hizmet edecek Akçakocalı'ya. Yapamaz, edilemez üzerinden siyaset yapılmaz. Yaparsa ben de destek olurum demek lazım. Yanlış mı söylüyorum? Yapamaz, edemez. Sen ne yapacaksın? Yani bunu ben gerçekleştiremeyeceğim öyle mi? Ya bırakın bu işleri ya. Çok basit bir proje bu. İnşallah bu birinci etabı iki köprü arası. Daha sonra da Cuma yanına inşallah derenin her iki yakasından yürüyüş ve bisiklet parkurlarının olduğu bir tesis. Buraya moloz dökülüyor şu anda ve fayton turu yaptıracağız nasip olursa burada. Bir önceki mimari projedir. Bu da animasyon görüntüsü. Şimdi Mayıs ayında Melenağzı Töngelli Çayağzı Kavşağı yolumuz biliyorsunuz. Üçüncü köprü yolumuz ihale ediliyor. iki bin on beşin sonunda bitecek. Biz İstanbul'a bir saat daha yakınlaşacağız. İstanbul da bize bir saat daha yakınlaşacak. İstanbul buraya geldiğinde, Ankara buraya geldiğinde, civar iller buraya geldiğinde onları ağırlayabilmemiz lazım. Ve hazırladığımız projeler aynı anda iki bin beş yüz üç bin kişiye hizmet verebilecek. Ve şimdi kaleyi de biliyorsunuz restore ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız devraldı. Restorasyonunu yapıyor. İki sene sürecek inşallah.
Ve iki sene sonra onu da devralıp bu iki alanı turizme hizmet etmesini sağlayacağız. Yaptık. Ceketi bir çıkardık. Kapı kapı dolaşıyoruz ya, gir çık gir çık terledik. Sıcakta bir çıkarttık. Bana bir şey olmaz dedim ama bizi de yıktı yani. Evet, bu da Kayabaşı'nda. Şimdi çay içebildiğimiz bir tek Esentepe var biliyorsunuz. Bu da Kayabaşı Seyir Terasları projemiz. Şu alanda inşallah içinde teleferiğin olduğu, merdivenin olduğu, burada büyük bir seyir terası. Bunun bir örneğini Safranbolu'da gördük. Cam teras. Sembol şeyler yapmamız lazım, sembol. Sembol şeyler yapıp buradan gittiğinde turist tadı damağında kalsın istiyoruz. İnşallah bu bölgede, şu bölgede, şu ışıkla tarif ettiğimiz bölgede burada seyir terasları ve o büyük seyir terasında fotoğraf sanatçılarımız için buradan güneşin doğuşu batışı çok başka izleniyor. Bambaşka. Liman içi rekreasyon projemiz. Şu anda limanın görüntüsü hepimizi rahatsız ediyor. Etmeyen var mı? Yok. Hepimizi rahatsız ediyor. Biliyorsunuz şu anda bir ilave mendirek çalışmamız var. ÇED raporu tamamlandı. Bu sene proje ihalesi yapılacak. Bu yapılacak kesinlikle. Şimdi şurada ve şurada yeni bir şehir meydanı oluşturuyoruz inşallah. İçinde yine botanik bahçelerin olduğu, kat kaslı bir şelale var. Spor sahaları var. Çocuk oyun parkları var. Bu birinci etabı. Bunu hemen yapacağız. Bu bittikten sonra mevcut balıkçılarımızı da bu tarafa alacağız. Bu alan şu anda balıkçılarımızın kullandığı alanın kullanım alanı noktasında altı kat büyüklüğünde. Tam altı kat kullanım alanı olarak, yanaşma alanı olarak altı kat büyüklüğünde. Burada zaten bu liman, bu ilave mendirek şöyle geçiyor. iki bin yirmi üç Karadeniz Turizm Destinasyon Planı'nda yat limanı ve balıkçı barınağı diye geçiyor. Ondan sonra da bakanlığımızdan bu limanımızın içini devralacağız. İçinde eğlence merkezleri, restoranlar, deniz üstü çardakları, burada Kız Kulesi görünümünde yine bir restoranımız olacak inşallah. Hayalimde burada yapay bir kumsal oluşturmak var. Ben orada denize girdim. Liman varken, kum varken. İnşallah dalgalı günlerde de denize gireceğiz orada. Tabii eskiye döndürme şansımız yok ama bu nostaljiyi böyle sağlayabiliriz diye düşündüm. Akçakoca'ya döndük. Bizim büyük hayallerimiz var. Yapamaz edemez, yapamaz edemez. Başka bir şey diyemiyorum bunu söyleyenlere. Ama bir tane var ki Akçakoca'nın inşallah kaderini değiştireceğiz. Kaderini. Komadaki, bitkisel hayattaki göç veren, nüfus kaybeden, nitelikli nüfusunu dışarıya göndermiş Akçakoca'yı tekrar ekonomik hareketliliğiyle, parasal girdisiyle, o beyin göçünü de geri getirerek nasip olursa, tabii sizlerin desteğine çok ihtiyacım var burada, onu söyleyeyim.
Akçakoca'ya bir ihtisas organize sanayi bölgesi nasip olursa. Yani şu ana kadar yaptıklarımız bir tarafa, bu bir tarafa. Çünkü iş olmadan, aş olmadan, ekmek olmadan hiçbir şey olmuyor. Çocuk parkı da yaparsın, yolda yaparsın, kanalizasyon şebekesi de döşersin. Yani onlar belediyelerin zaten yapması gereken şeyler. Bu hayati bir proje. Evet, bunu inşallah burada gerçekleştireceğiz. İmarda da Çınarburnu'nun arkası, orada bin dönümlük bir arazi var. Şimdi ben bunu konuşmaya başladığım zamanlarda diyorlardı ki Nazmi Bey mi yaptı da Cüneyt yapacak? Şimdi şunu demeye başlamışlar. Ya o olur tabii de hani zamanı ne olur? İlk dönemimizde başaracağız bunu. Var mısınız başarmaya? Var mısınız? Var. Başaracağız inşallah. Evet, o bölgede zaten bizim ilde bir aday tanıtım toplantımız yapılmıştı. Orada bakanımızla da bir görüşme şansımız olmuştu. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız. Kendisinden desteği aldık inşallah. İçine baka baka. Ve bir hafta önce Gümüşova'da da aynısını söylemiş. Bu ihtisas organize sanayi bölgesini Akçakoca'da kuracağız dedi. Bir hafta önce Gümüşova'da da aynısını söylemiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Neden bunu söylüyor Fahri Çakır? Çünkü Düzce İSKİ'nin su havzasında. Biliyorsunuz Mele'nin suyu İstanbul'a basılıyor. Artık Düzce'ye çivi dahi çakılamıyor. Oradaki civar ilçeler de İSKİ'nin su havzasında ama Akçakoca İSKİ'nin su havzasında değil. Teşvik de var. Ve neden ihtisas? Çevreyi kirletmeyen, kimyasal biyolojik atığı olmayan ve ticaret odasından biliyorum on beşe yakın firmanın da talebi var. Talaşlı imalat yapan, metal üzerine imalat yapan fabrikalar burada kuracağız. Talep var. Sanayici ne istiyor? Ham maddeye yakın olmak istiyor. Yola yakın olmak istiyor, limana yakın olmak istiyor. Hepsi var inşallah Akçakoca'da. İşte Erdemir yanımızda. Liman var, yolumuz da geliyor tren yoluyla beraber. Ve hedefimiz en az üç bin kişiye orada istihdam sağlayacak bu fabrikaları kurmak. Hedefimiz bu. Tabii ben bunu böyle söyleyince güya ben demişim ki üç bin kişiyi işe alacağım. Ya böyle bir şey yok. Ya sona doğru çok tabii dedikodular üretilmeye başlanıyor. Bunlar siyasette oluyor maalesef. Bir de demişler ki son gün bin tane çeyrek dağıtacakmışım ben. Yani <laughs> böyle bir şey olamaz. Cüneyt Yemenici çeyrek dağıtmaz kardeşim. Vatandaşın oyunu satın alabilecek kadar değildir. Tamam. Biz ne dağıtıyoruz? Samimiyet, hizmet, proje dağıtıyoruz biz. Vatandaşın oyunu satın alamazsın kardeşim. Bunu böyle sanıyorsan yanılıyorsun.
Göreceğiz otuz Mart akşamı bakalım sandıktan kim çıkıyor? Hizmet mi çıkıyor, hile mi çıkıyor göreceğiz. Hazreti Ali Efendimizin çok güzel bir sözü var. Diyor ki en büyük hile hilesizliktir diyor. Biz de inşallah bu anlayışla otuz Mart'a yürüyoruz. Evet, biliyorsunuz depremde şimdi yüz elli altı bine çıktı. Ve yan sektörler gelişiyor. Fabrikalar kurulduktan sonra. Ne gelişiyor? Yemek fabrikaları. Hizmet sektörü, temizlik sektörü, güvenlik sektörü aynı şekilde, servisçilik sektörü. Hepsi beş altı kat büyümüş. on kat büyüyen var. E tabi bu fabrikalar buraya geldiğinde işte bu sektörler de gelişecek burada. Bunu başaracağız. Başka çaremiz yok. Ben bunu kader projemiz olarak nitelendiriyorum. Ve başkan olmak gibi de bir hayali de bir siyasi görüşü var. Ama bu seçimler çok önemli seçimler. Bu seçimler ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimleri olacak, ne Milliyetçi Hareket Partisi'nin, ne Saadet Partisi'nin, AK Parti'nin de seçimleri olmayacak bu seçimler. Cüneyt Yemenici'nin de değil. Bu seçimler Akçakoca'nın seçimleri olacak. Kader seçimleri olacak. Onun için sizlerin oyuyla başkan seçilmek büyük bir şereftir. Onun için oylarınızı istiyorum. Bakın sizlerin oylarıyla geçmişte bu memlekete çok büyük hizmetler yapmış kişiler var burada. Onların oylarını istiyorum. Sizlerin oylarını istiyorum. Dua ve destek istiyorum. Nasip olursa biz başkan olduğumuzda ve bize niye oy verilecek? Hizmet için, samimiyet için, diyalog için ve Akçakoca için. Sözlerimin başında söyledim. Her şey insanla güzel dedim. Her şey insana hizmet etmek için. Ve Cüneyt Yemenici kimsenin de adamı değildir ha. Milletin adamıdır. Onu da söyleyeyim. Böyle dedikodular da geliyor. Şunun adamı olacakmış, bunun adamı olacakmış. Allah'ın kulu beni adamı yapamaz. Milletin adamıyım ben. Milletin adamı. Cüneyt Yemenici'yi tanıyanlar bunu çok iyi bilir. Ve inşallah belediyeciliğe heyecanlandım. Onu söylemek istiyorum. Ve hepinizin oyuna talibim. Oyunu istiyorum. Sizi mahcup etmeyecek bu kardeşiniz. Teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Ona davet ediyorum.
Aday mı oldun Ahmet abi yoksa? Dinleyelim bakayım.
Biz bir yıl önce aday olduk Cevat Bey. Değerli konuklar, genç kardeşimiz, meslektaşım Cüneyt'in performansına, sunduğu projelere ve onları gerçekleştireceğine tamamen inanan bir en kıdemli belediye başkanı ve en genç seçilmiş bir belediye başkanı olarak sizlere iki üç şey söylemek istiyorum. Fazla zamanınızı almayacağım. Partili Cüneyt kardeşimi, meslektaşımı destekliyorum.
Güzel konuşuyorum. Saygılarımla teşekkür ederim.
Sahip çıkma davasıdır. Çok önemlidir, çok ciddi bir konudur. Hem bu kardeşimi buraya oturtturun, hem de deyin ki bu milletin seçtiğini ancak bu millet gönderir deyin. otuz Mart bu açıdan önemlidir. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve desteklerinizi istiyoruz. Allah'a emanet olun.